Yanlış bildiklerimiz, gerçeklerle yüzleşme zamanı. Merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda yıllardır doğru bildiğimiz ancak aslında tamamen yanlış olan bilgileri gözler önüne sereceğiz. Çocukluğumuzdan beri ezberlediğimiz, hatta belki de başkalarına öğrettiğimiz bu bilgilerin aslında gerçekle hiçbir ilgisi olmadığını keşfedeceğiz. Hazırsanız efsaneleri ve yanlış inançları yıkmaya başlayalım. Balık hafızası sadece 3 saniye mi? Balıkların hafızası sadece 3 saniyedir cümlesini kaç kere duyduk? Peki ya size bunun bir efsaneden ibaret olduğunu söylesem? Bilim insanları balıkların aslında haftalarca süren hafızaları olduğunu ve hatta öğrenme yeteneklerinin bulunduğunu kanıtlamışlardır. Hatta bazı balık türleri belirli kişileri tanıyabilir, labirentlerde yolunu bulabilir ve karmaşık sosyal yapılar kurabilirler. İlginç bir örnek, Japon dövüş balıklarının eğitilebilir olduğu ve belirli hareketleri hatırlayıp tekrarlayabildikleridir. Bu küçük canlılar karmaşık akvaryum ortamlarını ezberleyebilir ve hatta sahiplerini tanıyabilirler. Peki, bu 3 saniye efsanesi nereden çıktı? Olabilir mi ki balıkların bu kadar kısa sürede unutuyor olması onları beslemede yaşanan unutkanlıklarla mı karıştırıldı? Yoksa hızlı hareketleri ve sürekli tekrar eden yüzme şekilleri bize hafızalarının zayıf olduğu izlenimini mi veriyor? Bir dahaki sefere akvaryumun önünden geçerken bir kez daha düşünün. Sizce de o camın ardında sandığımızdan çok daha fazlasını saklayan gizemli bir dünya yok mu? Yarasalar kör müdür? Karanlığın efendileri. Yarasalar denilince aklınıza ilk gelen şey ne? Çoğu insan için bu, karanlıkta uçan ve yönlerini sesle bulan gizemli yaratıklardır. Hatta çoğumuzun yarasa gibi kör deyimini kullandığını biliyorum. Ancak gerçek şu ki yarasalar hiç de kör değillerdir. Aksine oldukça iyi bir görme yeteneğine sahiptirler ve ekolokasyon yöntemiyle çevrelerini algılarlar. Yani hem görebilir hem de duyabilirler. Bilimsel araştırmalar bazı yarasa türlerinin ultraviyole ışığı bile algılayabildiğini göstermiştir. Düşünsenize, bizlerin göremediği ışıkları görebiliyorlar. Bu da demek oluyor ki yarasalar zifiri karanlıkta bile avlarını tespit edebilir, engellerden kaçabilir ve hatta diğer yarasalarla iletişim kurabilirler. Doğanın bu müthiş mühendisliği yarasaları gece avlanmada üstün kılar. Onlar karanlığın içinde kaybolmak yerine onu avantaja çevirmeyi başarmışlardır. Belki de bu yüzden onları bu kadar gizemli ve çekici buluyoruz. Chapter 3. Sağ beyin, sol beyin teorisi. Birlikte çalışmanın gücü yaratıcı mı yoksa mantıklı mı? Hangi beyin yarım kürenizin baskın olduğunu hiç merak ettiniz mi? Uzun yıllar boyunca insanların ya sağ beyinli ya da sol beyinli olduğu ve bu durumun da kişiliklerini belirlediği düşünülmüştür. Sağ beyinliler sanatsal ve duygusal, sol beyinliler ise mantıklı ve analitik olarak nitelendirilmiştir. Ancak modern bilim, beynimizin her iki yarım küresinin de birçok işlevi birlikte yürüttüğünü göstermektedir. Yani aslında hepimiz hem sağ beyinli hem de sol beyinliyiz. MRG ve beyin görüntüleme teknikleri, yaratıcılık ve mantıksal düşünme süreçlerinin her iki beyin yarım küresi tarafından birlikte yürütüldüğünü kanıtlamıştır. Yani bir resim yaparken bile sadece sağ beynimizi değil, aynı zamanda sol beynimizi de kullanıyoruz.
Bu da demek oluyor ki beynimiz düşündüğümüzden çok daha işbirlikçidir. Her iki yarım kürede birbirini tamamlar ve birlikte çalışarak bizi biz yapan karmaşık düşünceleri, duyguları ve yetenekleri oluşturur. Chapter 4. Saç kesmek ve daha hızlı uzama. Bir mit mi? Kim daha hızlı uzayan saçlar istemez ki? Özellikle de saçlarını uzatmaya çalışanlar bilir. O bekleme süreci oldukça sancılı olabilir. İşte tam da bu noktada sık sık saç kestirmek saçları daha hızlı uzatır mitine inanmaya başlarız. Ancak gerçek şu ki saçın uzama hızı saç foliküllerinizin kökünde belirlenir ve kesmenin bu sürece hiçbir etkisi yoktur. Saç kesmek sadece saçın uçlarındaki kırıkları alır ve saçın daha sağlıklı görünmesini sağlar. Dermatologların açıklamalarına göre sık sık saç kesmek sadece saç uçlarının daha sağlıklı görünmesini sağlar ve kırıkları önler. Böylece saçlar daha dolgun ve güçlü görünür ama uzama hızı etkilenmez. Peki bu mit nereden çıktı? Muhtemelen saçlar uzadıkça uçlarındaki kırıklar nedeniyle daha ince ve zayıf görünürler. Saçlar kesildiğinde ise bu kırıklar gider ve saçlar daha kalın ve sağlıklı görünür. Yani saçlarınızı sık sık kestirmek saçlarınızın daha hızlı uzamasını sağlamaz, ancak daha sağlıklı ve dolgun görünmelerine yardımcı olabilir. Chapter 5. Şeker çocukları hiperaktif yapar mı? Ebeveynlerin en büyük endişesi çocukların enerjisiyle başa çıkmak her zaman kolay olmayabilir. Özellikle de doğum günü partileri veya özel günlerde çocukların şeker tüketimi arttığında hiperaktivite endişesi de artar. Ancak bilim insanları şeker tüketimi ile çocukların hiperaktivite düzeyleri arasında doğrudan bir bağlantı bulunmadığını söylüyorlar. Yani şeker çocukları hiperaktif yapmaz. Bu yanılgı muhtemelen partilerde veya özel günlerde çokça şeker yemenin yarattığı çevresel faktörlerden kaynaklanmaktadır. Çocukların enerji dolu olmasının asıl nedeni sosyal ortamın getirdiği heyecan, oyun oynama isteği ve yeni insanlarla tanışmanın verdiği mutluluk olabilir. Elbette aşırı şeker tüketimi çocuklarda başka sağlık sorunlarına yol açabilir. Ancak hiperaktivite konusunda suçu sadece şekere atmak doğru bir yaklaşım değildir. Çocukların enerjilerini doğru yönlendirmek ve onlara sağlıklı beslenme alışkanlıkları kazandırmak biz yetişkinlerin sorumluluğundadır. Outro. Evet, yanlış bildiğimiz birçok şey varmış, değil mi? Bilim ve araştırmalar bize gerçeği öğrenme fırsatı sunuyor. Yanlış bildiğiniz başka neler var? Yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gerçeklerle yüzleşmek her zaman eğlencelidir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.